Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bugün gene çatımızdayız. Kümesi hemen açacağım. Açmadan önce size şurayı göstereyim. Arkadaşlar, keyif yapmak için böyle bir kamelya yaptık. Arkadaşlarla beraber. Akşamları geleceğiz. Buraya oturacağız. Çayımızı, çorbamızı içeceğiz. Bir yandan da kuşları seyredeceğiz. Böyle keyiflik bir yer oldu. iki metreye iki metre. Şöyle alttan göstereyim. Sandviç panelle üstünü kapattık. İki tane direk diktik. Oldu bitti. Aslında var ya, şu yanlarını kapatıp hemen bir kümes yapasım geliyor buraya. <laughs> iki metre iki metre az bir mesafe değil. Tam kümeslik bir ölçü ama kuşları düşündüğümüz kadar biraz da kendimizi düşünelim, değil mi? Az da biz keyif yapalım. Ben hemen kuşlarımı açacağım şimdi. Bakalım kümese iyice alışmışlar mı? Bakalım dışarı çıkıp gezecekler mi? Genelde yavrular var biliyorsunuz. Ben şu kümesin kapısını bir açayım. Genelde yavrular var. Ee, iki çifte, üç çifte yetişkin kuş var. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şu yayımızı takalım buraya. Heh. Selamünaleyküm. Çocuklarımın hepsi yukarı çıkmışlar. Bakayım. Oh, burada da eşler yuva tutmuşlar. Arap yavrum da burada. Kurban olayım sana ben. Arkadaşlar ben hemen bir kümesten çıkayım. Ha. Güneş de var. Kuşlarım biraz güneşlensinler ya. Gel. Gel. Arap hemen çıktı dışarıya. Gel. Hadi oğlum benim, gelin hadi. Gel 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 gel. Tamam, diğer Arap yavru da çıkıyor. Gel. Ha? Hemen yeme. Yavrularımın hepsi yeme düştü. Sularını da içiyorlar. Allah'a şükürler olsun. Bir sıkıntıları yok. Şöyle bir aşağı eğileyim, değil mi? Karabaşlarım da çıktılar dışarıya. Ölürüm size. Gel. Arkadaşlar çok güzel oldu ya. Allah izin verirse iki üç güne kadar bu yavruları çıkaracağım. Sonra yetişkinlerden çıkaracağım dışarıya. Böyle böyle biraz kuş uçuralım. Biraz uçan kuşumuz olsun ki diğer kuşları alıştırmak daha kolay olsun. Ha? Güneş de var ya, yakıyor yemin ederim. Şimdi hepsi böyle güneşe yayılırlar, yatarlar böyle. Ah, mis gibi.
Gelin çocuklarım, gelin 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 gelin. Maşallah size. Adam oldular ya. Vallahi yavrularım adam oldular. Hava mis gibi ya. Zerre rüzgar yok arkadaşlar. Tam kuş uçurmalık hava. İşte şu anda uçuyor olsalardı bu kuşlarım, direkt kümesten çıkarır, gökyüzüne yapıştırırdım vallahi. Şöyle biraz. Korkmayın be hemen, hemen korkmayın be. Ayağa kalkar kalkmaz hemen kümesin içine giriyorsunuz. Daha tam olarak dışarıya pek alışamadılar arkadaşlar. Hala bir panik var. Ama zamanla alışacaklar. Daha ilk gün kümesten dışarı çıkmıyorlardı biliyorsunuz. Şimdi bakın hemen kümesten çıkıp yemleniyorlar. Çok sürmez. Yavaş yavaş bu tüneklere de kalkmaya başlarlar. Buralarda da gezinmeye başlarlar. İyice etrafı görsünler, alışsınlar. Ondan sonra Allah izin verirse bu kapıyı açacağız. Bütün kuşlarımızı burada yemleyeceğiz. Burayı güzelce bir süpürdüm arkadaşlar. Etrafı temiz. Fakat şurada daha önceki kümesten kalma dışkılar var. Adamlar buraya temizlemişler, çuvallamışlar, koymuşlar ama zamanla çuvallar çürümüş, dışkılar hep yere dökülmüş. Benim burayı güzelce temizleyip çuvallara doldurup götürmem lazım. Çünkü ne olursa olsun bunlar kuş dışkısı. Ee, şimdi burada hayvanlar gezinecek biliyorum. Buraları eşeleyecekler. Durduk yere de hasta olsunlar istemem. Ufak bir temizlik gerekiyor çatıda. Ondan sonra her şey daha güzel olacak. Şöyle bir etrafı göstereyim size. Efsane olacak ya. Vallahi billahi efsane olacak. Kaçak yakalayacağız. Arkadaşlar ben birkaç gündür çatıdayım. Ee, burada kuşları izlemek için geliyorum. Neredeyse üç dört tane kaçak gördüm. Yanımdan geçti gittiler. Tabii uçuracağımız kuş olmadığı için yakalayamadık. Ama ben burada bol bol kaçak yakalayacağımı düşünüyorum. Tabii taklacı yakalarız büyük ihtimalle. Çünkü Konya'da taklacıdan başka kuş besleyen yok. Herkes taklacı kuş besliyor. Bir de arkadaşlar Konya'da şöyle bir şey fark ettim. Ee, birkaç kişiyle de konuştum. Buradaki taklacı güvercin besleyen insanlar başka şehirlerdeki gibi değil. Değişik bir uçurma tarzları var. Şimdi taklacı kuş nasıl uçar? Yavruları uçurursunuz, oynamaya başlarlar, sonra teke düşerler.
Sonra tek uçurursunuz taklacıyı. İşte gelir seferini yapar, uçar. Tek uçar çünkü. Bir daha gelir seferini yapar. Ne kadar çok sefer yapar, ne kadar çok mesafe yaparsa kuş o kadar kıymetlenir. Ama burada kuş uçuran herkes e, toplu halde uçuruyor arkadaşlar. Kuş yetişkinmiş, yavruymuş önemli değil. Atıyorum kırk tane taklacı var. kırkını birden kaldırıyorlar. kırkı birden uçuyor. kırkı birden iniyor. Normalde biz asla öyle yapmayız. Kuş teke düşene kadar grup uçurulur. Ondan sonra teke düşürüldükten sonra da başka kuş yanına salınmaz. Hatta e, yanlışlıkla bazen bir kuş kalkar yanına, kuşu bozar. Yani kuşun ineceği varsa da fazladan tura girer diğer kuşla beraber. Biz istemeyiz iki üç kuş birden uçurmayı. Taklacılardan bahsediyorum. Ama burada öyle değil. Burada elli tane kuşu birden kaldırıyorlar. Hepsi uçuyor. Hepsi havada seferlerini yapıyor. Kanat sesleri çok fazla. Zaten buradakilerin de mest olduğu şey o. Kanat sesi duymak. Garip yani, herkesin kuş besleyiş tarzı farklı. Her ilin kuş besleyiş tarzı farklı. Konya'da da böyleymiş. Tabii ki böyle herkes aynı şeyi yapıyordur demiyorum ama geneli kuşları kalabalık uçurup havada oyunlarını seyrediyorlar. Zaten kuşları bakıyorsun, sefere kalktı mı kalkıyor. Yani güzel sefer yapıyor ama inmeye geldi mi çok fazla zorlanmadan hızlıca iniyor. Sebebi de kuş bozulmuş. Yani kalabalık uçtuğu için kalabalığa uyum sağlamış. Hepsi inince oyunlu kuşlar da inebiliyor. Bakalım biz kelebek uçuracağız. Burada kelebeklerimizi döndüreceğiz. Size izleteceğiz. Ben bu karabaşlardan ümitliyim arkadaşlar. Bunların anne babaları çok güzel dönüyordu. Bunlar da inşallah güzel dönecekler. Hep beraber yaşayacağız, göreceğiz. Hele ki şu Arap yavru var ya, Arap yavru. Babasını biliyorsun zaten, pervane gibi. Bakalım ne olacak? Annesine mi çekmiş, babasına mı çekmiş? Eğer babasına çektiyse var ya, ben bu kuşu zapt edemem. Öyle düşünüyorum. Yediniz mi yemeğinizi? Doyurdunuz mu karnınızı? Bir son kümesin içine gireceğim arkadaşlar. Dur sakin. Şöyle bir yavrularımı göstereyim. Maşallah hepsinin sakalı yerli yerinde. Ufak tefek lekeleri var. Onlar da olacak ya. Kafa kuyruk kuş olmasa da olur yani. Baksana şunun ağzına, burnuna, göz çeperine. Eşek sıpası seni. Hele şu yavrum yok mu şu yavrum? Bu bayağı lekeli ama gagası çok uzun, göz çeperleri çok geniş, fiziği çok güzel. Allah nazarlardan saklasın. Şöyle de bir Arap yavrumu göstereyim. Hmm. Arkadaşlar ben sizden müsaade istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.